Çağrı devamını üşendiğimden yapamadım demiş. Bir videoda bu göndermiş. Hemen bakıyorum abi. Hep aynısına tıklamıyorum. İki farklı şey vardı.
Bu ülkeyi bugüne
Bu ülkeyi bu hale kim getirdi? Abi yarak kürek var mı? Hemen bir kontrol ediyorum. Yok gibi.
getirenler mi yenilikçi? Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, %50'si yoksulluk sınırının altındaysa, %25'i açlık sınırının altındaysa, bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Allah Allah.
Biraz bana abartılı geldi.
Haklı, çok haklı. İşte muhalefet dedim böyle olur arkadaş. Link at. Attım şöyle linkini.